Evet. Sayın Büyükelçi, şimdi kitabınıza gelelim. Siz bu kitabınızı benim gibi en cahilin de anlayacağı şekilde basit bir ifadeyle niçin yazdınız anlatabilir misiniz?
Estağfurullah. Yazmadığımı.
Niye yazdın?
Hayır, niçin yazdınız?
Ha, niçin yazdığımı. <clears throat> Şimdi e, sizin demin dediğinizden yola çıkalım. Yani bilim insanlarının devlete hizmet etmemesi, bu bir prensip ve doğru tabii. Yani ama öte yandan kimlik denilen bir şey vardır ve insan kendisinden daha büyük bir şeye hizmet ettiği zaman bireysel olarak da zenginleşir. Ben hasbelkader işte L S E'de tarih okudum.
O nedir efendim Eristi?
London School of Economics ki tarih bölümü oldukça iyidir biliyorsunuz.
Evet.
David Stevenson'la beraber ki en meşhur birisi. Ondan sonra işte ilgim devam etti. İnşallah bir gün ziyaretime geldiğinizde de gösterebilirim. Çok zengin bir kütüphanem var bu konuda. otuz bine yakın.
Belli dipnotlardaki kitaplar, bibliografidaki kitaplardan belli.
Ondan sonra e, herhalde Türkiye'deki Türkçe olarak değil ama İngilizce ve Fransızca'da Harvard'dayken e, Rusça makaleleri ve kitaplarının önemli bölümlerini de tercüme ettirtmiştim. Netice itibariyle bu bir tutkuya dönüştü. Ama şunu fark ettim, diplomatik tecrübe bizim başka açıları görmemizi sağlıyor. Mesela Vilayet-i Sitte reformu sırasında İngiltere, Şark Vilayetleri reformu on dört Şubat, dört, on, dört Şubat, sekiz Şubat bin dokuz yüz on dört Yeniköy Antlaşması'na giden süreç.
O nedir?
Bu süreçte biz kesinlikle Şark vilayetlerine bir reforma ihtiyaç olduğunu kabul ediyoruz. Yabancı vali de kabul ediyoruz. Fakat biliyorsunuz iki vali de ısrar ediyoruz. Bunun sebepleri açık. Rus, İngiltere bir tek Rus vali olsun diyor. Yani bütün bir bölgeyi tek bir valiye bağlamak, işte olgunlaştığı zaman nereye doğru düşeceğini hesaplamanın bir sonucu. Aynı tarihte, bu kitapta da var, İngilizler bin dokuz yüz yedi sözleşmelerinden sonra İran'la aralarında kurdukları nüfuz bölgelerinde çok büyük bir çekişme içerisindeler. Yani aynı tarihlerde İngiltere, Rusya'nın Azerbaycan ve Kuzey İran üzerinde kurmakta olduğu tahakkümü, her gün iki yüz kadar Rus kozağının gelmesi vesaire kolonileştirme teşebbüslerine itiraz ediyor. İtiraz ettiğinde Sazonov'un tercümesini koyduğum bir mektubu vardır. Ben diyor netice itibariyle Rusya olarak buranın düzeninden sorumluyum. Buranın her şeyini ben sağlamaktayım, emniyetini de ben sağlamaktayım. Siz gidin İngiltere başka yerlerde neler yapıyor ona bakın diyor. Şimdi bu konunun ilgisi ne? Vilayet-i Sitte reformuyla. İngiltere bir yandan, evet Vilayet-i Sitte altı vilayet, altı şark vilayeti Trabzon'u da katarak İngiltere Rusya ile hemen yanı başımızda çok sıkıntılı bir süreç yaşarken bana Rus vali teklif edebiliyor.
Yani vilayet dedikleri efendim altı vilayet. Altı vilayet.
Yani son derece samimiyetsiz, tam manasıyla emperyal bir politika. Rusya'nın Kuzey İran için söylediği her bahane fazlasıyla Doğu Anadolu için de söylenebilecek durumda. Şimdi bu işte biraz diplomatik gözle görebilmek oluyor. Çünkü bu ilintiyi kurabilmek. Bu kitabı benim yazmamın sebebi Türk kimliği üzerinde, hangi orijinden olursa olsun vatandaşlarımız üzerinde son derece kuvvetli bir muhasara hareketi var ve kimliği zarardide eden bir süreçle karşı karşıyayız. İşin kötü tarafı, Türkiye'de hiçbir zaman biz Ermenilerin, Ermeni yurttaşlarımızın da evvelden Osmanlı İmparatorluğu tebaası olarak yaşayan Ermenilerin de acılarını aslında küçümsemedik. Ama demin sizin işaret ettiğiniz gibi yalan yanlış, fihristi olmayan vesaire kitaplar yazarak belki doğru bir argümanı kendi elimizle bozduk. Biz hiçbir zaman acılar arasında bir hiyerarşi olmasını da istemedik. Bizim acımızın daha üstün olduğunu söylemedik. Ama bu bugün bize söyleniyor. Bazı acıların bizim acılarımızdan daha üstün olduğu söyleniyor. Öyle bir savunma noktasına itildik ve maalesef tabiatıyla sizler haricinde aydınlarımızın en iyi kumaşı haiz kesimleri kendi kendini kırbaçlamayı bir marifet addetmeye başladı. Ve üzerimizde öyle bir tahakküm kurdu ki bu tahakkümün ilerisine geçemiyoruz. Eğer ortada gerçekten insani bir mesele varsa, ki gerçekten insani bir mesele var, bunun o zaman siyasallaştırılmaması lazım. Ama basınımıza yansımayan bir sürü haber var. Fransa'da soykırım terminolojisini kabul etmeyi, kullanmayı kabul etmeyen bir öğrencimiz on altı on yedi yaşlarında okuldan atılıyor. Kaliforniya'daki herhangi bir üniversitede Türk mutfağını tanıtmaya kalkışan kimseler soykırımcı olarak niteleniyor. Biz olayın çerçevesini,
Bunun kabahati kimde?
bunun kabahati zannediyorum bizim, e, belki ben kitabımda Ermenilerin bize vereceği son bir hediye olarak bunu tanımladım. İnsan kendini tarihi akışın zerresi olarak kabul etmeli ve nerede durduğunu hesaplayabilmelidir. Ancak o zaman anlamlı bir hayat ortaya çıkıyor. Zamanımızda bireysel hürriyetleri son yıllarda <coughs> özellikle iyi tatmaya başladığımız için toplumsalcılıkla bireyselliği birbirine ters giden şeyler olarak farz ettik. Halbuki bir Fransız yürüdüğü zaman ardında elli bin tane isim yürüyor.
Ben hiç anlamıyorum.
Alman yürüyor.
Ben hiç anlamıyorum.
Çok mu komplike bunları anlatacağım?
Çok entelektüel efendim. Ben o kadar entel değilim, anlamıyorum.
Ben istirham ederim.
Seyirciler de bazı mesajlar geliyor.
Evet, kızmaya başladılar.
Hayır, biz Harvard veya L S E mezunu değiliz diyorlar biraz.
Evet. Efendim, o
Şey yapsın.
Çok basit.
Çok basit.
zaman basit, çok basit.
Daha dar. Soyut değil, somut.
Şimdi efendim bir suç var ise bu suça Bu suça sahip çıkmak herkesin vazifesidir.
Aa, Erhan soyut somuta Muhsinine yakışıyor.
Yalnız ortada üretilmiş bir suçlama var ise bunun da farkında olmak ve ne yapmaya çalışmak herkesin kendi vazifesi olmak gerekir. Ben tarihe olan bu ilgim yoğunlaştıkça bu kitabı yazmak yükümlülüğünü hissettim ve işte Dublin'de, New York'ta ikinciyken vesaire aktif bir şekilde çalışırken ilave zaman yaratıp arta kalan her zamanı bu kitap doğrultusunda kullanmak istedim ki Türkiye'nin muhteşem bir anı olan, bence onu da konuşuruz, siz anlıyorum ki aynı kanaatte değilsiniz, müthiş bir mücadeleyi doğrudan doğruya bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimine giden Çanakkale müdafası, İngiltere gibi bir dünya devinin, en kuvvetli emperyalistin altmış üç yıl sonra Kuttül Amara'da yenilgiye uğraması, son derece güçlü ancak birinci sınıf ülkelerin yapacağı bir örgütlenmeyle Libya'da İtalyanların dize getirilmesi gibi hadiselerin genç nesillerce unutulmasını istemediğim için yazdım bu kitabı. Sokaktan çocukları çevirdiğimiz zaman Çanakkale'de kimleri yendik diye sorulduğunda Avustralyalıları ve Yeni Zelandalıları yendik cevabını almamak için, İngiliz ve Fransız emperyalizmini yendik cevabını alabilmek için yazdım bu kitabı. Bundan başka tabiatıyla hiçbir nedeni yok. Bu bir yıllardır bir suçlamayla karşı karşıya kalıp artık bir nevi isyan halinde, bakın bir de meselenin bu yönü var. Bir de bunların bilinmesi gerekir. Fakat ne yazık ki şu anda meselenin çerçevesini irdeleyen herhangi bir sual sorduğumuzda hemen inkarcı olmakla vasıflanıyoruz. Halbuki bu milletin hakkı, eğer Nazilerin işlediği bir suçu işlemiş olmakla suçlanıyor ise o suç nasıl binlerce doküman üzerinden, binlerce mektup, mikrofilm, mektuplaşma, belge üzerinden ispat edilmiş ise bunun aynı şekilde ortaya konmasıdır. Bunlar istenildiğinde belge fetişisti deniliyor ve konuşma duruyor.
Yok, belge fetişisti size faşist diyecekler.
Belki daha beter yani e, ama
Yani şimdi siz, biz ne kadar kötü bir milletin torunlarıyız. Bir mum yakalım, Ermenileri kestik, Süryanileri kestik vesaire deseydiniz bu ülkede entel olurdunuz. Ama biz böyle demediğimiz için Murat'la biz
evet.
Ay ne ucuz, ne ucuz yorum.
birlikte faşist ilan ediliyoruz.
Hayır, ucuz, ucuz değil. Maalesef durum bu. Yani çok haklısınız.
Evet.
Yani e, e, iş buraya geldi. Bu son derece üzücü bir şey.
Şimdi o zaman bir şey soracağım ben size efendim.
Evet.
Tehcir olmadı mı Türkiye'de?
Tehcir oldu. Tehcir oldu. Bakınız tabii tehciri de konuşabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti bütün bir yirminci yüzyılı çok kıymetli Ermeni unsurunu kaybettiği için göreceli olarak daha fakir geçirmiştir. Çünkü kendisiyle Batı arasında esaslı bir köprü işlevi gören ve her zaman imparatorluğun yeniden kendine gelmesinde birinci işlev atfettiğimiz bir unsur kendisine de sorulmadan
Hı hı.
Bir isyan haline teşvik edildiğinde ortaya çıkan sonuçlar son derece trajiktir, gayri insanidir. Bunu biz hiçbir zaman reddetmedik. Ama bunun bir program dahilinde ve ortadaki sistemik kaos şartları görmezden gelinerek Taşnaksutyun'un iki Ağustos on dört Ağustos tarihindeki Erzurum Kongresi'nde ben Fransa'ya karşı, İngiltere'ye karşı, Çarlık Rusyası'na karşı savaşamam dediğinde nasıl bir zor bir mevkiye bizi soktuğunu da konuşmamız lazım. Bütün bunları konuşmadan meselenin özüne girmemiş oluruz ve sadece netice üzerine dururuz ki bu filmin son karesini seyretmektir. Ve o filmden hiçbir şey anlaşılmaz o zaman.
Ama efendim tehcir var bir de.
Film var, tehcir var.
Şimdi buyurduğunuz şeyler e, biraz Türkiye'nin kendisini temize çıkartma çabasıdır.
Ama katiyen değil. Emin olun değil.
Ama tehcir yapılmış.
Bakın, tehcir yapılmış. Tabii.
Ben hiçbir zaman <clears throat> e, işte tehcir çok alçakça bir şeydir falan demedim. Maalesef dedim yıllardır çok acı bir şeydir fakat başka çare yoktu dedim.
Evet.
Devletin başka çaresi yoktu dedim ve çok acı bir şeydir dedim.
Evet. E bu böyle zaten son derece ruhi çalkantılarla bu karara varılıyor.
Çok üzüldürücü, çok, ama olmuş bu da. Bu da olmuş.
Yani böyle o kadar kolay, basit bir mesele değil. Bakın mesele şurada. Bir Avusturyalı diplomat İstanbul'da görev yapan bir Ermeni paşadan davet alıyor. Ve arkadaşlarına soruyor, gideyim mi gitmeyeyim mi, bu nasıl iştir diyor Ermeni paşa falan. Bizim orada diyor Sırp paşa diye bir şey yok diyor. Avusturya'daki Rutenlerin yüzde on nüfusu, yani Ukraynalılar, sıfır nokta bir subay sayısı, yüzde sıfır nokta bir, yüzde on nüfusu var. Yani biz bugünün değer yargılarıyla bambaşka bir alemi sorgulamaya kalkıyoruz. Ve bunu kendini kırbaçlama, Er- Erhan Bey'in demin çok iyi ifade etti bana kalırsa, o şekilde yapıyoruz. Buradaki en kötü şey, bizim en fazla karşı çıktığımız şey, bu İngilizce'deki moral high ground son derece kuvvetli bir tabirdir. Yani ahlaki yüksek tepeler. Onlara kendilerinin sahip çıktığını ileri sürüyorlar. Kendileri gibi düşünmeyen herkes ya inkarcı ya ahlak yoksunu vesaire ve doğru dürüst gerçek anlamda bir münakaşa, bir münazara gerçekleşemiyor. Ve bu da gayri insani bir şeydir. Çünkü karşımızda insani bir sorun var. Halledilmesi gereken insani bir sorun var.
Ama bunun gerçekleşmemesinin sebebi e, başta dışişlerinin veyahut devletten beslenen e, Ermeni uzmanlarının, örtülü ödeneklerden falan bahseden, beslenen Ermeni uzmanlarının efendim biz onları öldürmedik, onlar bizi öldürdü diye senelerdir abuk subuk şeyler gevelemeleridir. Budur. <clears throat> Şimdi efendim,
Şimdi Van, Van isyanı Mart.
Yok Altay Bey orada şey değil. Şimdi şu var.
Altay Beyciğim, bakın Erhan pardon bak Erhan
Şimdi biz olanı biteni vesaire her şeyi e,
Hı hı.
pardon bir şey dur.
affedersin biliyor ama bizim Ankara'da içinde bazı tarihçiler de var.
Hı hı.
Diplomatlar var mı bilmiyorum. Onlar benim meslektaşım değil. Devlet adamlarımızı yanılttılar. İşi basit indirgediler. Çünkü mesele şu. Bugün Ermeni soykırım tezi Amerika'da, Fransa'da, dünyanın her tarafında yaşayan Ermenilerin kimliğini koruma tezidir. Kimlikler o sayede korunuyor. Yani Kaliforniya'daki bir Ermeni, Ermeni olarak kimliği kalıp Amerikalı olmuyorsa, Paris'teki bir Ermeni, Ermeni olarak kalıyorsa bunu tamamen soykırım teziyle yapıyorlar. Yani yoksa yüz küsür senedir bir millet asimile olmaz mıydı bu kadar dağınık yerde? Bu tez onların kimliğini yaşatan bir tez. Bu konuda araştırma da yapıldı. Sosyoloji tezi bir arkadaş yapmıştı. E, fakat bizim Ankara'da bazı tarihçiler e, olsun bazı başka branşlarda arkadaşlar devlet adamlarını bu işi çok daha basit, işte belgeyle halledilecek gibi gösterdiler. Bakın bin dokuz yüz yirmide bizim arşivde bulduğu Arif Kolay'ın, bizim arkadaşımızın bulduğu bir şey vardı.
Hayır.
yirmide sinema filmi yapmış Ermeniler. yirmide.
Anlamadım.
yirmide Ermeniler kendi tezlerini haklı gösteren sinema filmi yapıyorlar. bin dokuz yüz yirmide yapıyorlar. Yani çok daha farklı argümanların kullanılması lazımdı. İşi basitleştirilmemesi lazımdı. Ee, ölü sayısı yarışına, ölü sayısı yarışına girilmemesi
Nasıl bir film?
Erhan pardon, Sayın Doğan, Doğan Cem Nergis.
lazımdı.
Ee, Sayın Nergis, o tehcir kanununu ben yayınladım. Yani benim yayınladığımı bana gönderiyorsunuz. O şeydeki, resmi gazetedeki şeyi ben yayınladım.
Ve
Ee, şeyde beş senedir her hafta seyrederim programınızı diyorlar ama hiçbir şey anlamadım diyorlar. Çok entelektüel.
ve mesela iş öyle ki seksen Mesut Mesut Bey'in Dışişleri Bakanlığı'ydı herhalde.
Evet efendim, halka indir.
Tam hatırlamıyorum yanına. seksen dokuz doksanlar olabilir. Bu tehcir kararnamesini ilk defa bizim bir arkadaş yayınladı. Arşivdeki Meclis Vükela kaydını Hanefi Bostan. Arşiv iznini iptal edeceklerdi ya.
Ya yayınlanacak bir şey yok kardeşim, şeyde çıkmış.
Hayır hayır. Bunu niye yayınladın diye arşiv iznini iptal edeceklerdi az kalsın.
Matbudur o, yazma değildir ki.
Hayır, o vükela kaydını yayınladı.
Matbudur o. E matbudur o.
Orijinal, hayır orijinalini yayınladı ama ilk defa yayınlandı.
O da yayınlanıyor.
Ondan sonra bütün dünyaya haber oldu vesaire oldu. Yani biz bazı şeylerde <coughs> ne yapacağımızı bilemeden gidiyoruz.
Aynen bunları kabul ediyorum.
Ee, yani o gidiliyor.
Yani bu büyük bir alüvyon, ovanın içini tıkayan, suyun akışını kesen hatalar bütünü var. Bunların hepsi de dedikleriniz de bunların arasında var.
Öyle. Bu ara bir mesaj geldi Arapça bilen büyükelçiyle ilgili. Doğru bak, biz kendi arkadaşımızı unuttuk. Çat Büyükelçisi Ahmet Kavas.
E, çat. Ben şimdi onu.
Evet.
Ahmet Arapçası var değil mi?
Ahmet Kavas Arapça biliyor tabii.
Ha tabii. Fran Sorbon'dandır o ha.
Arapça, Fransızca biliyor yani. Doğru. Ahmet yani Arapçası da çok iyi. Yani şeyin <coughs> biz kitaba gelelim o zaman yavaş yavaş.
Evet.
Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın e, Türkiye girmeye mecbur muydu?
Evet.
Yani oradan başlayalım.
Başlıyorum. Yani benim belli başlı tezim, yani e, kitapta birden fazla tez var.
Çünkü bu en önemli soru bu.
Bir tanesi Birinci Dünya Savaşı'na girmemizin zorunluluğu. Onu çok kısaca anlatmaya çalışayım müsaadenizle. Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmeme olanağı olduğunu söyleyen herkes farkında olmadan şark meselesini, bütün bir on dokuzuncu yüzyıl boyunca Avrupa diplomasisini işgal etmiş şark meselesinin olmadığını söylemekte aslında. Şimdi,
Anlayamadım gene efendim. Özür diliyorum.
çünkü şark meselesi Bütün bir on dokuzuncu yüzyıl boyunca Osmanlı İmparatorluğu'nun sonunun ne şekilde meydana çıkacağı ve bunun nelere yol açacağı ve Büyük Düveli Muazzama'nın bunun üzerinde anlaşamaması, Osmanlı İmparatorluğu'nun ortadan çözülme sürecinin sonuçları hakkında ortaya çıkan siyasi bir mesele.
Yani Osmanlı Devleti nasıl parçalanacak?
Şimdi Osmanlı Devleti parçalandığı zaman ne olacak? Çünkü parçalanmaya doğru gidiyor.
Evet.
İşte bin sekiz yüz yirmi bir Mora isyanından itibaren bu süreç var.
Evet.
Eğer Osmanlı İmparatorluğu savaşa girmiyor, girem, girmeyebilirdi deniliyor ise bu bütün bir yüzyıl bir anlamda unutulmuş oluyor.
Onu unutun.
Şimdi bütün mesele bence bin dokuz yüz yedide İngiltere'nin Rusya ile vardığı Antant. Bu andan itibaren İngiltere Rusya'yı yanında tutmaya çalışıyor. Zamanın en büyük donanması İngiltere'nin. Öyle bir parite uyguluyorlar ki kendisinden sonra gelen ikinci ve üçüncü en güçlü donanmalar dahi, toplamı dahi İngiliz donanmasından daha güçlü olamıyor.
Sen beyefendiye bir terim soracaktın.
Fakat
Dur ona geliriz şu.
Çünkü anlatırlarken o
Sözünüzü tamamlasana. Aha.
fakat öyle kıta Avrupa'sına göndereceği güçte bir kara ordusu yok İngiltere'nin. Fransa'nın bütün isteğine, taleplerine rağmen bu kara ordusunu da hazırlamıyor. Hazırlamak da işine gelmiyor. Çünkü kendi işini Rusya'ya ihale edebileceğini düşünüyor. Yani Rusya'nın sonsuz gibi gözüken kara ordularından Antant faydalanmak istiyor. O tarihte Antant, İngiltere ve Fransa ve Rusya üçlüsü.
Antant dediğiniz kim efendim?
İtilaf bloku bizim karşımıza çıkanlar. Şimdi e, Polonya o tarihte Çarlığın bir parçası. Hatta o liberal bilinen Stolypin, Polonya milletvekilleri Polonyaca tedrisat yapan bir üniversite ihtiyacını gündeme getirdiklerinde kalkıyor onlara diyor ki siz diyor, siz Polonyalılar, Polonyaca konuşanlar, siz önce tıpkı Romalılar nasıl Roma'da yaşamaktan dolayı, vatandaş olmaktan dolayı gurur duyuyorlar ise siz önce bir Rus olmaktan gurur duyuyor. bin dokuz yüz on bir. Zamanın anlayışı bu. Rusya'nın memnun edilebileceği tek yer Boğazlar ve İstanbul sözü. Rusya'nın sıcak denizlere inmek fikri bizim uydurduğumuz bir şey değil. Şimdi liberal emperyalist anlatıyı, Ermeni anlatısını tekrarlayan arkadaşlarımız da adeta postnükleer bir dünyada yaşandığını varsayıyorlar. Yani hiçbir şekilde İstanbul ve Boğazların Rusya için ne derece çekici bir hedef olduğunu da konuşamıyorsunuz artık. Halbuki Rusya'nın, çünkü onu konuştuğunuz zaman meseleyi dallandırıp budaklandırmak oluyor.
Niçin?
Türkiye'nin Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde Çarlık Rusya'sından duyduğu korku gerçek bir korkudur. Ve kitapta da verdiğim yirmi bir Şubat bin dokuz yüz on dört tarihli, yani Liman von Sanders krizi sona erdikten sonra Rusya'da yapılan Büyük Encümen toplantısı, Rusya'da Büyük Encümen toplantıları geleneği var. Çar hariç herkes, Başbakan, Bakanlar Kurulu Konseyi Başkanı, Dışişleri Bakanı, Kuvvet Komutanları büyük bir encümen şeklinde topları. O toplantının kararı büyük bir hengame çıktığında, yani büyük bir Avrupa Savaşı doğduğunda İstanbul ve Boğazlara gidilecektir. Zira başka bir çaresi yok. bin dokuz yüz beşte Japonlar Tsushima Boğazı'nda mahvediyorlar Rus donanmasını. Baltık donanması senenin sekiz ayında buzlar yüzünden dışarı çıkamıyor. Rusya'nın o zaman bir büyük gücün yapması gerektiği şekilde güç yansıtması yapabilmesinin, yani donanmalarını donanmalarını üçüncü ülkeler önünde peydah edebilmesinin, sağlamanın tek yolu boğazlara sahip olmak.
Yolu.
Şimdi bütün bunlardan bahsedilmeden niçin Birinci Dünya Savaşı'na girdiğimiz soruşturuluyor. Bir kere Rusya'ya verilen söz var. Mesela Taner Akçam olsun, diğerleri olsun, her biri kendi kıymet olabilir bu şimdi sayacağımız adları. Mesela Baskın Oran olsun vesaire. Nedense bunlar hiçbir zaman Türkiye'nin Birinci Dünya Savaşı'na niçin girdiği üzerinde durmazlar. Duracak olurlar ise de bunu lüzumsuz, ya lüzumsuz bir Rus korkusuna bağlarlar ya da Jön Türklerin Turancı olduğu iddiasına bağlarlar ki bunlar aynen safsatadan ibarettir. Bizim Rusya korkumuz son derece realdi. Biz zaten çok iyi biliyorsunuz hocam, siz de biliyorsunuz, her zaman itilafın yanında olmak istedik. Buna hiçbir zaman izin verilmedi. Zira itilafın iç bütünlüğü Osmanlı topraklarından söz vermek suretiyle sağlanıyordu. Yani Bulgaristan'a kurtarılmış olan Edirne tekrar söz veriliyordu ki itilaf safına geçsin. Yunanistan'a verilen sözler malum.
Kabul edilmemizin, edilmememizin sebebi acaba o mu? Yoksa çok zayıf olmamız mı?
Birkaç sebebi var. Kesinlikle.
Ayak bağı olmamız mı?
Kesinlikle. Alman Almanya ile ittifak da çok zor aslında, genel inanışın aksine çok zor gerçekleştirebilmiştir. Ee, Bündnisfähigkeit biraz teknik bir tabir oldu ama cazibe, cazip olabilme gücü. Bu Türkiye'de bilhassa Balkan Harplerinden sonra kalmamıştı. Sonu gelecek bir ülke olduğu varsayılıyordu. Hatta Wilson, o Morgenthau denen adamı, Türk milletinin hiç kimse bu kadar kötülük yapmamıştır Morgenthau kadar.
Amerikan
O zaman
Eski
Büyükelçisi beyler.
Amerikan
Amerikan Büyükelçisi yirmi altı ay boyunca İstanbul'da kalıp bahsettiği hadiselerin cereyan ettiği yere hiçbir şekilde gitmemiştir. Hiçbir şekilde bir yere gitmek, Moda'ya dahi gitmemiştir.
Orada İstanbul'da oturup kendisine ne anlatılmışsa onu yazmıştır. Ve bugün baskın çıkan, Batı'da baskın çıkan anlatım da mesela Samantha Power'ın kitabı, işte bu Obama'nın Birleşmiş Milletler nezdindeki daimi temsilcisi, Harvard'dan sınıf arkadaşı, sadece Morgenthau kullanır. Bir de New York Times gazetelerini kullanır ki Ox, yani New York Times'ın sahibi zaten Morgenthau'nun arkadaşıdır. Şunu demek istiyorum. Wilson diyor ki, niye Türkiye'ye büyükelçi yolluyoruz?
Wilson Amerikan Başkanı efendim.
Niye Türkiye'ye büyükelçi yolluyoruz? Zaten ölmek üzere diyor, gitmek üzere. O zaman gayet tesirli olan üzerinde müş müşaviri Albay House diyor ki, iyi o zaman gönderelim de nasıl ölüyor ona bakalım diyor. O zaman ikna oluyor. Arkadaşı olan Morgenthau'yu buraya gönderiyor. Yani bütün bu baskın Amazon'da sadece belirli bir anlatının kitaplarına rastlanıyor ise bu bizi hiçbir şekilde karamsarlığa değil uyanmaya zorlamalı. Çünkü e, belgeler, bilgi ve her şey bizden de yana aynı zamanda, bizim anlatımımızdan da yana. Fakat tekrar ve tekrar ediyor. Bunu Ermeni yurttaşlarımız da izliyor olabilir. Bizim derdimiz Sureti Katiye'de Ermenilerin acılarını küçümsemek değil.
İzliyorlar.
Bilakis anlamak ve ben kendim bunu defaatle kitapta söylüyorum. Ermenileri kaybeden Türkiye geriye gitmiştir. Bunu da söyleyen bir insanım. Ama olmadık şekilde suçlamalar, muazzam bir baskı üzerimizde, Türk öğrencilerinin kafalarını dışarı çıkartamayacak hale getirilmeleri, yıllardır mesela Hollanda'da yaşayan soydaşlarımızın, e, Hollandalı olmuş soydaşlarımızın Hollanda'da siyasi haklarına sahip çıkamamaları, eğer bir yerden adaylığını koyacak ise önce soykırımı kabul etmesinin istenmesi vesaire. Bunlarla bu iki kadim millet, Doğu'nun her zaman birbirine çok ihtiyacı olmuş bu iki kadim milletinin katartik bir buluşması sağlanamaz.
Yani şeyin e...
Biraz fazla şey yaptım galiba, monopolize ettim.
Biraz fazla değil, zirve.
<laughs> yani
<laughs>
Yok, gayet güzel.
orada şunu şey yapmak lazım.
Monopolize.
Şimdi genelde Türkiye'de baskın olan tez hep şeydir. Yani uzun süre benim de okuduğum, işte biz savaşa gir, girmeseydik e, eninde sonunda paylaşacaklardı. Savaşa girerek süreyi uzattık ki o iki yıl uzattı vesaire diye İngilizlerin kendi sözleri de var zaten.
Evet.
E, hatta Churchill de şeyi yapar ya, o bir gemidir. Savaşı yıllarca uzattı der. Nusret Mayın gemisi için vesaire için.
Evet, evet.
E, ama şunu vurgulamak lazım. Yani iki şeyi, e, birincisi Türkiye e, tabii Çarlık Rusyası yaşarsa çok ayrı olurdu. Türkiye savaşa girmeyip e, savaşa girme girmeme şansı olabilir miydi?
İhtimal üstüne yapma ya.
Olabilirdi.
Savaşa girmiyorum dediği zaman zorla sokacak halleri yoktu.
Nasıl olur?
Evet ama şu olabilirdi Erhan Bey, e, Sayın Hocam.
Başka türlü bir savaş başlar.
Kendine göre daha müsait şartlarda seçeceklerdi. Yani biz savaşa girmekle bir kere bizi savaşa iten en büyük korku Almanya'nın da Rusya'yla biraz da Tannenberg muharebelerinin sonunda, yani Rusya iyice doksan bin kişi kaybetmişken yine bizim üzerimizden, yine İstanbul ve Boğazları söz vererek bir anlaşmaya varma ve biliyorsunuz Wangenheim'in Rus, Alman Büyükelçisi'nin bu yönde bir tehdidi de var. Ben ona pek ihtimal vermiyorum. Çünkü Birinci Dünya Savaşı Osmanlı İmparatorluğu yüzünden kopmadı. Avrupa'daki iç dengeler yüzünden, onların yeniden yerleşti.
Doğru. Çok doğru.
Ama koptuğu andan itibaren de Osmanlı İmparatorluğu'nun geleceği hakkında olmaya başladı.